Kanunda orada her şey açıkken ve hiç kimse bunu uygulamıyorken bize gelip siz çözüm bulamıyorsunuz, bizim çözümümüz toplamak demek, siz ölümü savunuyorsunuz demek. Çünkü sadece açıp Elazığ davasına baksınlar, Elazığ bakım evinde neler olmuş onlara baksınlar ve Elazığ ile ilgili niye dava açıldı? Neden biz Elazığ'ı konuşuyoruz? Elazığ Türkiye'nin en kötü barınağı olduğu ve eşi benzeri olmadığı için değil. Sadece orada bir savcı görevini yapıp delil topladı ve normalde bütün davalarda biz <clears throat> soruşturma iznine takılırken o davada takılmadığımız ve dava açılabildiği için, yani oradaki memurlar hakkında soruşturma izni mahkeme kararıyla verilmek zorunda kalındı. Çünkü bir bilirkişi raporu aldı orada savcı ve sadece işini yaptı, ekstra bir şey yapmadı. Yani durum buyken ve Türkiye'de o şeyin bakım evinden daha kötü durumda sayısız bakım evi varken ve biz bunları gözlerimizle görmüşken sizin açıkçası gidip de orada hayvanlar toplatılsın ama işte biz öldürülsün istemiyoruz da toplatılsın demeniz bize çok romantik, komik ve gerçek dışı geliyor.